Evet, şu vidanın düşmesi neticesinde orta sehpaya alırken burada bir de yamultmuşum. Yamulttuğumdan ötürü de burayı kırmışım. Şurası. Soketi çıkardım ancak motor gene de vitesi 1'e attığımda çalışmıyor. Şimdi soketi sökmek üzereyim. Bakalım. Soketi sökünce gönül isterdi ki bypass olsun ama olmuyormuş. Şurada 3 kablo var. Şansımı denemek istemedim. Bunları tek tek birbirlerine değdirip motorun beynine zarar vermek istemedim. Şimdi sökeceğim. Soketi elle çevirip öyle vitesi 1'e takacağım. Bakalım olacak mı? Şimdi motoru çalıştırmayı deneyeceğim. Ancak yan yatırdığım için tahliye hortumundan benzin döküldü. Hava 35-40 derece. Şimdi marş basmadan önce biraz hareket ettireceğim. İleride marş basacağım. Buna bile dikkat etmek gerekiyor. Sensörü söktüm. Ya böyle ya da sensörün konumunu değiştirip marş basacağım. Evet, müjdeler olsun. Şu an motoru çalıştırıyorum. Viteste, yan ayakta. Şimdi bu sensörü bağlayacağım buraya. Çok şükür hallettim. Herkese teşekkürler.